Kayıt.
Altıncı soru. Aşağıdaki soy ağacında taralı bireyler kısmi renk körüdür.
Merhaba arkadaşlar, bugün size
onuncu sınıf E B A kazanım testlerini çözeceğim. Birinci soru. İnsanda kas distrofisi, distrofin adlı kas proteinini şifreleyen genin X kromozomu üzerinde bulunmadığı zaman görülür. Bu geni taşımayan bireyler için yargılarından hangileri doğrudur? Ee, arkadaşlar kas distrofisi hastalığı kalıtsal faktörlerin etkisiyle gerçekleşen bir rahatsızlıktır ve belli bir yaşlardan, yaştan sonra kaslar uyumlu çalışamaz, kas erimesi meydana gelir. Şıklara bakarsak kas yapısı bozulur. Evet, doğru. Kaslar uyumlu çalışamaz. Doğru. Spor ve beslenme ile düzeltilebilir. Hayır, çevresel faktörler e, kas distrofisi üzerinde etkili değildir. O yüzden yanlış. Cevabımız Denizli olacak. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda bir, iki ve üçüncü bireyler taralı ama burada slaytta çıkmamış. Bunları taralı olarak düşünelim. Şimdi şekildeki soy ağacında balık pulluluğu hastalığının kalıtımı gösterilmektedir. Taralı bireyler bu özelliği fenotipinde gösterir. Buna göre numaralı bireylerden hangisinde mutasyon görülmüştür? Şimdi balık pulluluk hastalığı Y kromozomuyla taşınan bir hastalıktır. Yani sadece erkeklerde görülür. Şimdi bu tabloda soy ağacında kare olanlar erkeği ifade eder, yuvarlak olanlar da dişiyi ifade eder. Şu bireyler balık pulluluğu hastalığına sahip. Şu birinci birey balık pulluluğu hastalığına sahip olduğu için bunun oğullarında da bu hastalık görülmüştür. Aynı zamanda şu üçüncü birey hastaymış, balık pulluluğu hastası. Bunun da oğlunun, yani şu dördüncü bireyin hasta olması gerekirdi. Ama bize sağlıklı olarak vermiş. Yani demek ki dördüncüsü mutasyon geçirmiştir. Kalıtsal bir değişiklik olabilir. O yüzden dördüncüsü mutasyon geçirmiştir diyeceğiz. Üçüncü soru. Renk körlüğü geni X kromozomu üzerinde taşınan çekinik bir özelliktir. Kısmi renk körü bir erkek ile normal görünüşe sahip bir kadının evliliğinden doğacak çocuklar için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bunu yapabilmemiz için önce bireylerin e, renk körlüğü hastalarının genlerini yazmamız lazım. Erkek renk körüymüş. Erkek X Y kromozomu ile ifade ediliyor. Renk körü olduğu için de X'in üzerine renk körlüğü genine, yani küçük R'yi koyarız. Dişi de normal görünüşe sahipmiş. Çaprazlayacağız bunları. Dişi X X olarak ifade edilir. Dişi normal görünüşe sahip olduğu için demek ki bunda bir tane büyük R, yani sağlıklı gen vardır. Ama ikinci gen büyük R de olabilir, küçük R de olabilir.
İkinci genin ne olduğunu bilmiyorum. Şıklara bakmam için bunları tek tek çaprazlayacağız. Birinci soruya bakarsak renk körü baba ilgili geni kız çocuklarına aktarır diyor. Şimdi kız çocuklarına babadan bir tane X üzeri küçük R geçecektir. Anneden de şu genlerden herhangi biri geçecektir. O yüzden şu X üzeri küçük R geni babadan muhakkak kız çocuğuna geçer. Birincisi doğru. Erkek çocuklarının hiçbirinde bu gene rastlanmaz. Erkek çocuğa bakarsak babadan Y kromozomunu alır, anneden de bu kromozomlardan birini alır. Eğer anneden X üzeri büyük R gelirse bu çocuk sağlıklı olur. Ama annede küçük R geni varsa ve erkek çocuğuna geçerse maalesef hastalık meydana gelir. O yüzden ikincisi kesin değildir. Üçe bakarsak kız çocuklarının tamamı bu hastalığı gösterir diyor. Kız çocuklarına babadan bu gen geçecek, X üzeri küçük gen, renk körlüğü geni geçecektir. Anneden de X üzeri büyük R geni geçtiği zaman, yani şöyle olduğu zaman X üzeri büyük R, X üzeri küçük R olduğu zaman bu bir taşıyıcı bireydir. Yani kendisi sağlıklıdır, renk körlüğü falan görülmez ama genlerinde renk körlüğü genini taşır. Yani bunda da tam olarak hastalık görülmez. O yüzden cevabımız Adana olur. Dörde bakalım. Yalnızca Y kromozomu üzerinde bulunan genlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bu genlerin kontrol ettiği fenotipik özellikler sadece erkeklerde görülür. Evet, Y kromozomu erkeklerde olduğu için buradaki hastalıklar sadece erkekleri ilgilendiriyor. Aktarılmasında ya da taşınmasında özelliğin baskın ve çekinik olması önemli değildir. Evet, Y, e, diğer X kromozomundaki hastalıkların baskın ya da çekinik olması önemlidir hastalığın belirlenmesinde. Ama Y kromozomu için bunu söyleyemeyiz. Yani Y kromozomunda bu bozukluk varsa muhakkak çocuklarda hastalık meydana gelir. O yüzden doğru. Bu özellikler ailedeki bütün erkek bireylerde görülür. Evet, Y kromozomunda bozukluk varsa muhakkak çocuklarına da geçer. Bu da doğru. Cevabımız Edirne.
Renk körü hastası bir erkeğin yukarıda bu hastalık bakımından genotipi verilen bayanlar, bayanlardan hangisiyle yapacağı evlilikte renk körü hastası çocuk doğma olasılığı kesinlikle yoktur. Şimdi bunları yapmamız için çaprazlama yapmamız gerekiyor tek tek. Renk körü hastası erkek. Şimdi genlerini yazmamız lazım. Çaprazlama yapacağız. Erkek renk körüymüş ve birinci bireyle evlendirirsek acaba renk körü çocuklar meydana gelir mi? Buna bakacağız. Birinci birey renk körü taşıyıcısı dişiymiş. Hatta şöyle yazayım. Renk körü taşıyıcısı dişi bu şekilde ifade edilir. Erkek de renk körü hastasıymış. Bunları çaprazladığımız zaman, yani karşılıklı olarak her birini eşleştirdiğimiz zaman şu şekilde X üzeri büyük R, X üzeri küçük R, X üzeri büyük R, Y. Bu bittikten sonra yan tarafa geçiyorum. Onunla karşıdaki diğer bireyleri eşleştireceğim. X üzeri küçük R, X üzeri küçük R ve son olarak bununla da bunu eşleştirirsem X üzeri küçük r, Y olmak üzere dört farklı genotipe sahip birey meydana gelir. Bunlardan renk körü hastası çocuk şu bir tane kız çocuğu meydana gelebiliyor. Eğer birinci gibi olursa buradan hasta çocuk doğabilir. Renk körü hastası kız, renk körü kız dünyaya gelir birinciden. İkinciye bakalım. İkinci de renk körü geni taşımayan bir dişiymiş. Renk körü geni taşımayan dişi demek ki büyük R büyük R genini bulunduruyor. Erkek de renk körü hastasıymış. Bunu tek tek çaprazlamamız gerekiyor oluşacak çocukları bulmamız için. Tek tek çaprazlama yaparsak X üzeri büyük R, küçük R, bununla diğerini eşleştiririz. Büyük R, Y, X üzeri büyük R, X üzeri küçük R. Son olarak büyük R, Y olmak üzere dört farklı genotipe sahip çocuk dünyaya gelir. Bunların hepsi sağlıklıdır. Şu taşıyıcı dişidir. Şu sağlıklı erkek, bu da taşıyıcı dişi. Bu da sağlıklı erkek olmak üzere dört farklı çocuk dünyaya geldi. Yani burada renk körü hastası birey e, oluşmadı. O yüzden ikinci de kesinlikle renk körü hastalığı görülmez. Üçe bakalım.
Renk körü hastası dişiyle renk körü hastası dişiye bu şekilde yazacağım. Bununla renk körü hastası erkeği çaprazlayacağız. Bunları zaten karşılıklı eşleştirdiğim zaman çocukların hepsi renk körü hastası olur. Buradan da renk körü çocuklar meydana gelir. Tek tek eşleştirirsek zaten hepsinin renk körü olduğu görülüyor. O yüzden sadece iki de renk körü hastalığı olmayan çocuklar dünyaya gelmiş olur. Cevap Bursa. Kısmi renk körlüğü X kromozomunda çekinik bir genle aktarılır. Buna göre numaralandırılmış bireylerden hangisinin genotipi kesin olarak bulunamaz? Önce şu bireyler taralıymış, yani renk körü hastasıymış. Tam olarak çıkmadığı için bunları karaladım. Bilinenlerden yola çıkarak diğerlerini bulmamız gerekiyor. Mesela bu birey renk körü olduğu için, dişi olduğu için X X olarak yazıyorum. Ve renk körü hastalığı da küçük r geniyle ifade ediliyor. Aynı şekilde bu dişi de yine küçük r küçük r geniyle ifade edilir. Bu erkekmiş, o da e, renk körü hastası olduğu için küçük r ile ifade edilir. Şu erkek sağlıklıymış, bir tane X genini bulunduruyor. Demek ki büyük R geni vardır. Şu birincide de bir tane büyük R geni bulunur. Aynı şekilde dördüncü bireyde sağlıklı erkek olduğu için büyük R genini bulundurur. Buna bakarsak bu da X üzeri büyük R Y olarak yazabiliriz. İkinci bireye bakarsak X X olarak ifade edilir. İkincisi sağlıklıymış dişi. Demek ki bir tane büyük R geni bulunur. Aynı zamanda ikinin annesine bakarsak annesi renk körü hastası olduğu için buradan bir tane küçük R geni buraya geçer. Yani ikinci birey taşıyıcıdır. Şu üçüncüye bakarsak X X olarak ifade edeceğiz. Üçüncüsü sağlıklı olduğu için bir tane büyük R genini bulundurur. Şimdi üçün çocuğuna bakarsak kız çocuğu renk körüymüş. Bu X üzeri küçük R geninin bir tanesini buradan almıştır. Diğerini de babadan almıştır. Yani annede bir tane küçük R geninin olduğunu bulmuş oluruz. Son olarak beşinciye bakarsak beşincinin genini bilmemiz için arkadaşlar çaprazlama yapmamız gerekiyor. İkinci dişiyle eşini çaprazlayalım. X üzeri büyük R, X üzeri küçük R, X üzeri büyük R, Y. Karşılıklı olarak eşleştireceğiz ve oluşan çocukların genotipini bulalım. Büyük R, büyük R, yani sağlıklı dişi oluştu. Sonra bununla diğerini eşleştirelim. Burada da yine sağlıklı erkek meydana geldi.
X üzeri büyük R küçük R, yani taşıyıcı dişi oluştu. Son olarak renk körü erkek oluştu. Şimdi şu beşinci birey ya büyük R büyük R genini taşır ya da büyük R küçük R genini taşır. Yani beşinci birey ya sağlıklıdır ya da taşıyıcıdır. İki ihtimal var. O yüzden beşincinin genotipini kesin olarak bulamayız. Cevap beş olacaktır. yediye bakalım. Kısmi renk körlüğü karakteri bakımından taşıyıcı bir dişi ile kısmi renk körü bir erkeğin ikinci çocuklarının kısmi renk körü kız olma ihtimali aşağıdakilerden hangisidir? Erkek, e, erkek ve dişinin genlerini yazmamız lazım. Taşıyıcıymış anne. Anne taşıyıcı olduğu için demek ki bir tane sağlıklı gen, bir tane de renk körü genini bulundurur. Sonra erkek renk körüymüş. Demek ki o da e, X Y olarak yazarız erkeği. Renk körü olduğu için X'in üzerinde bir tane küçük R geni bulunmaktadır. E, kız çocuğunu bulmak için bunları çaprazlamamız gerekiyor. Karşılıklı olarak eşleştirirsek bir tane taşıyıcı dişi oluşur. Sonra bir tane sağlıklı erkek oluşur. Renk körü dişi oluşur. Ve son olarak renk körü erkek oluşur. Bana renk körü kız olma ihtimalini soruyor. dört tane genotip oluştu. Yani dört farklı birey oluşabilir. Buradan renk körü gelme ihtimali bir bölü dörttür. Yani dört bireyden bir tanesi renk körü kız olabilir. Cevap Adana olacaktır. Sekizinci soru. Hemofili taşıyıcısı ve A kan gruplu bir anne ile hemofili olmayan B kan gruplu bir babanın aşağıda fenotipi verilen bireylerden hangisi çocuğu olamaz? Şimdi çaprazlama yapmak gerekiyor yine. Hemofili taşıyıcısıymış anne.
Hemofili taşıyıcısıysa anne X X kromozomuyla yazılıyor. Taşıyıcı hemofili büyük H, küçük H genleriyle ifade edilir. Erkek nasılmış? Hemofili değilmiş, yani sağlıklıymış. Erkeği de X üzerinde büyük H geniyle ifade edeceğiz. Sonra oluşan çocukları bulmamız için bunları çaprazlamamız gerekiyor. Aynı şekilde çaprazlarsak bir tane hemofili yönünden sağlıklı dişi dünyaya gelir. Bir tane sağlıklı erkek dünyaya gelir. Bir tane taşıyıcı dişi. Son olarak hemofili hastası erkek dünyaya gelmiş olur. Buna göre şıklara bakarsak sağlıklı A B kan gruplu erkek çocuk. Şimdi arkadaşlar A B'yi ayrıyetten, e, çaprazlayacağım. Şimdi hemofili olarak baktığımız zaman buradaki oluşan çocuklardan kızlardan biri sağlamdır, sağlıklıdır. Diğer kız da taşıyıcıdır. Yani burada hasta kız olma ihtimali yok. Yani bu bireyin hasta kızı olamaz. O yüzden cevabımız Denizli olacak. A B kan grubuyla alakalı da bakarsak anne A kan grupluymuş. Baba da B kan grupluymuş. Şimdi bu A, anne A kan gruplu olduğu için A sıfır da olabilir, A A da olabilir. Baba da ya B sıfırdır ya da B B genlerine sahiptir. Bunları çaprazladığımız zaman eğer burada sıfır varsa, burada da sıfır varsa çaprazlama yaptığımız zaman zaten A B kan gruplu birey meydana geliyor. Hatta A sıfır, B sıfır, sıfır sıfır şeklinde kan grupları meydana gelebilir. Yani bu bireylerden, bu genotipte birey, bireyden A B kan gruplu, A gruplu, B gruplu çocuklar dünyaya gelebilir. Diğerleri olabiliyor. Diğer şıklarda A ve B olma ihtimalleri sağlanıyor ama hemofili hastası kızları olamaz. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. dokuz. İnsanların eşey kromozomlarına ait özelliklerinden hangisi doğru değildir? bir. Cinsiyetin belirlenmesinde görevli olan genleri taşıyan kromozomlara gonozom denir. Şimdi bunu yapabilmemiz için bir gonozom ve otozom sayısına bakmamız gerekiyor. Sağlıklı insanlarda kırk altı kromozom vardır. Hatta iki takım olduğu için iki n'le ifade edilir. kırk altı kromozom var. Bu kırk altı kromozomun kırk dördü vücut kromozomudur. İki tanesi de cinsiyet kromozomudur. Cinsiyeti belirleyen kromozoma biz gonozom diyeceğiz. Vücuttaki özellikleri belirleyen kromozomlara otozom diyeceğiz. Bu vücut özelliği ya da vücut kromozomu. Gonozom da cinsiyet kromozomudur. Buna göre şimdi düşünmemiz gerekir. Birinci şıkka bakarsak cinsiyetin belirlenmesinde görevli olan genleri taşıyan kromozoma gonozom denir. Evet, gonozomlar iki tanedir ve cinsiyeti taşır. Birincisi doğru. Sağlıklı bireylerde kırk dört otozom, iki gonozom bulunur. Evet, aynı şekilde yaptık zaten. üç. Gonozomlar sadece cinsiyetin belirlenmesiyle ilgili genleri taşır. E, gonozomlar evet cinsiyeti belirler ama cinsiyetin dışında e, vücuttaki farklı özellikleri de belirleyebilirler. Mesela sakal bıyık oluşumunda da yine gonozomlar da e, görev alabilir. O yüzden sadece dediği için bu yanlış olacak. Üçüncüsü. dört. Eşey kromozomları dişi bireyde X X, erkek bireyde X Y ile gösterilir. Evet, doğrudur. Eşey kromozomlarının fazlalığında ya da eksikliğinde çeşitli kalıtsal hastalıklar ortaya çıkar. Evet, kromozomlardan bir tanesi bile, e, fa-, e, fazlaysa Klinefelter dediğimiz hastalıklar meydana gelebilir ya da bir tanesi eksikse Turner sendromu meydana gelebilir. Bu da doğru. Cevabımız üç olacak. Onuncu soru. Bazı kalıtsal hastalıklar ve bu hastalığı sembolize eden uygun genotiplerle ilgili eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? Tek tek bakalım. bir. Hemofili hastası dişiymiş. Dişi X X kromozomu ile ifade ediliyor. Hemofili hastalık geni de küçük h olarak ifade ediliyor. Yani birincisi doğru. Kısmi renk körü erkek. Renk körü erkek arkadaşlar X Y kromozomu ile ifade edilir ama renk körlüğü geni X'in üzerinde olmalıydı. Bu Y'nin üzerine koymuş. O yüzden ikincisi yanlıştır. Kısmi renk körlüğü geni taşımayan dişi. Burada arkadaşlar dişi X X'tir. Büyük R sağlıklı gen, e, ifade ediyor. Bu da doğru. Hemofili hastası erkek. Erkek X Y'ydi. Üzerin, X'in üzerinde hemofili geni bulunur. Doğru. Hemofili taşıyıcısı dişi. Dişi X X olarak ifade edilir. Ama bir tane burada küçük H geni olmalıydı. Büyük H doğru ama bir tane küçük H olmalıydı. O yüzden beşincisi yanlış. Cevap iki ve beş olacaktır.
on bir. İnsanda eşeğin belirlenmesinde durumlarından hangileri etkileri, etkilidir? Gonozom çeşidi. Bir önceki soruda çözmüştük zaten. Gonozom cinsiyeti belirleyen kromozomdu. Bunun sayısına göre, çeşidine göre, e, arkadaşlar eşey belirleniyor. Gonozom çeşidi evet doğrudur. Otozom sayısı dişide de erkekte de kırk dört tanedir. Yani ikimizde de aynı olduğu için cinsiyetin belirlenmesinde önemli bir etkisi yok. Gonozom sayısı da arkadaşlar etkilemiyor. Şöyle mesela fazladan bir tane kromozom geçse bu yine dişidir ama hastalıklı geni bulunur. O yüzden cevap Adana olacak.